Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu kalpler moduna devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoya like ve abone atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Çok hızlıyım. Biraz yani baltı mı kılıç mı öyle bir şeyler yapalım işte. Demir mesela, yani demir kılıç. Demir kılıca gerek olmaz, o yüzden bir şey yapmayacağım ya da. Ama şeylere bakacağım. Evet arkadaşlar. Şu anda bakıyorum neredeler diye. Hani yeniliyor ya. Buralarda belki vardır. Ah bakın burada. Elmasımız var. Denize girecek. Yo. Çiçek lazım bize. Aa bu kolaymış. Zor yani. Bu çok zor. Ah, bu kolay. Kolay bu. Çok. Çok. Sadece inek arayacağız. Aa o zaman kılıç yapmalıyız. Evet arkadaşlar, o zaman kılıç yapmalıyız. Yani neden ya? <laughs> Kılıç yapmadan nasıl yapacağız ki? Bu işi. Aa zombi. Allah Allah. Evet arkadaşlar biraz. Aa, bana bakma, bana bakma, bana bakma, bana bakma, bana bakma, bana bakma Enderman. Oo, <laughs> oyunun yavaşı. Aa. Arkadaşlar bir diğer adalara bakalım ama. Yani önemli diğer adalarda bilmek. Burada ne var ya? Ha meşaleymiş. Bence buralarda hep kalp var. <laughs> Bunları boya yapacağız. O yüzden bunları alalım. İnşallah böyledir. Rezil olmak istemiyorum. Bura fena. Orada neden var?
Bu adalar neden var anlamadım. Zombi. İki tane hem de. Arkadaşlar iki tane zombi var. Zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Ama yeter ya. Ya oyun neden 1080 pis, tövbe tövbe, piksel gibi gözüküyor. Arkadaşlar videolar da öyle çıkıyor. O yüzden X Recorder'a geri döndüm. Biraz çıkalım bence yani. Acaba deniz altında da hızlı mı? Evet arkadaşlar ilerliyoruz. Arkadaşlar videolarda benim sesim gerçek sesim gibi çıkmıyor. <coughs> Ya oyuna bak ya. Ya. OP. Neden? Çok sinir oldum. Aa işte. İskelet de var. Ah. Bittik. Bismillah. Allahu Ekber. Alk. Şimdi kork. Ya iyi ki bir... Oha. Aa burada köy mü var? Dur. Burada köy olmalı. Her yerde bir şey var ya. Ya. Görüntü çok kötü. Arkadaşlar videoda nasıl çıkacak bilmem ki ya. Çok kötü. Hızlı koşuyorum ya, oyun algılayamıyor. Ya mantar yerine geldik. Neden? Ya iskelet sandım. Korktum. Videodayım diye içimi tuttum ya. Meğersem o açmış. Ne oluyor? Ne oluyor? Yarım kalp. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor?
Arkadaşlar. Euzu bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Ben sana ölümüne girmeyeceğim. Enderman yapacağım. Bismillah. Aa! Ben vurmadım. Allah çarpsın ben sana vurmadım. Ya arkadaşlar mağaradayız. Ne yapacağız? Bizim acil eski yere gitmemiz lazım. Şu anda tam o yer lazım bize. Başka yer lazım değil. O yerde saklanmalıyım şu anda. <gasps> Bir kalp. Ben neden ölmüyorum ki? Öldüğümde ne olur? Ha? Öldüm. Evet, bir şey değişmedi arkadaşlar. Tamam, ne oldu şimdi? Ne ara 7 dakika oldu? Tamam arkadaşlar, bu video biraz kötü geçti. Farkındayım. Bu sandıkları almışız. O zaman biraz bu sandıkları alalım. Aa. Burada bir şey var. Ya abartma ya. Ha şey. Öldüğümüzde almak için. Anladım. Evet arkadaşlar, bütün sandıklar boş. Neden? Aa. Tek bizi kurtarabilecek şeyler. Dur ya. Burada. Ya bir bırak ya. İpucu işinde ipucu var. Uyumak için buralarda yatak varmış. Dalga geçiyorsun ya. Buradaki hiçbir şey almadık. Böyle kaldık. Ne yapacağımızı bilmiyorduk ki. Al işte kömür. Kömür ne işimize yarayacak? Altın elma güzel. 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 Kötü. Güzel. Arkadaşlar yani ben bir şey demiyorum.
Bize demir kazma lazım. Çünkü köylü yumurtasını yapmak için burada her şey var. Ya işte dışarıda. Evet. Evet arkadaşlar. Bir yani zorlu videonun da sonuna geliyoruz. Çok az kaldı videonun bitmesine. Ya arkadaşlar çok zorlanıyoruz. Bu videonun bu kadar kötü olmasını beklemiyordum. Bu kadar zor olmasını beklemiyordum. Ama arkadaşlar bence eğlendik, güldük, güzeldi. Yani başka ne diyebilirim ki? Eğlendik, güldük. <laughs> Ya arkadaşlar, bu video neden bu kadar kötü geçti hala ben anlamadım. İnşallah böyle kırılıyordur bu ya. Oh tamam. Böyle kırılıyormuş. Hadi. Hadi. <laughs> Köylü yumurtasındaki her şeyi alıyoruz tıkır tıkır. <laughs> Her şey doldu ya. Ben bunları neden alıyorum ki? Ya almanın bir nedeni yok. Yani bu da vardır. Alalım. Bir şey değişmez. Ya bunu kıramıyor muyuz? Aa kırdık. Burada zombi varsa yani şurada. Siz de anladınız. Ne dediğimi. Büyü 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 büyü. Büyü su şişesiymiş. Neyse gene de alacağım. <laughs> Her şey neden var? Hadi bunu da alalım. Biz de her şeyi alıyoruz ha. Neden aldım bilmiyorum ama almak istiyorum. Her şeyde neden su şişesi var? Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.